Arkadaşlar hoş geldiniz. İkinci ünitemizi artık sonlandırdık. Şimdi geldik artık örnek sorularla konuları pekiştirmeye. O yüzden vakit kaybetmeden birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri savaş sonunda ülkenin toprak bütünlüğünün değiştiğine kanıt oluşturur? Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa'da yeni sınırlar çizilmiş. O zaman yeni sınırlar çizildiyse topraklarda bir değişme var mı? Vardır. Bir benim için doğru. Eleme sorularının en güzel tarafı, eğer yukarıda bir de kesinlikle eminsen doğruysa aşağıda eleme yöntemine gidebilirsin. Bir var kalsın, bir var kalsın, bir yok eledim, bir yok eledim. yüzde ellili şansım kaldı artık. Savaş sonrasında ekonomik krizler yaşanmıştır. Burada ekonomik kriz yaşandığını söylüyor. Toprakların veya sınırların değiştiğini söylüyor mu? Hayır. O yüzden ikiyi eledim. ikiyi de eledim. Cevabım zaten çıktı ama sağlamasını yapmam lazım. Belki de yanlış okumuş olabilirim. Osmanlı ve Avusturya Macaristan İmparatorlukları yıkılmıştır. E, yıkıldıkları için onların yerine başka devletler kuruluyor ve böylelikle sınırlar değişiyor mudur? Değişiyordur. O yüzden üç de benim için kesinlikle doğru. E, zaten cevabını da bulmuştum. bir B şıkkıydı. iki. Bu cemiyetle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılmaz? Trakya'da kurulan bir yerel cemiyet bölgenin Türklere ait olduğunu belgelerle kanıtlamaya çalışmış. Halkı bilgilendirmiş ve gerektiğinde silahlı direniş yapabileceğini duyurmuştur. Ayrıca Edirne'de toplantılar düzenleyerek kararlar almıştır. Buna göre hatırlayalım, bizim yararlı cemiyetlerimiz vardı. Bunlar neydi? Trakya Paşaeli, Reddi İlhak, İzmir Müdafaa Hukuk, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk, Trabzon Muhafaza Hukuk, Kilikyalılar ve Milli Kongre gibi cemiyetlerimiz vardı. Trakya Cemiyeti ile ilgili, Trakya Paşaeli Cemiyeti ile ilgili bilgimiz var. Bölgenin Türklere ait olduğunu kanıtlamaya çalışmıştır. Doğru. Zaten yukarıda da bahsediyor. Bir o zaman benim için doğruysa eleyebilirim aşağıdan. Eledim, eledim. Edirne'de toplantılar yapmıştır. E bakıyoruz, Edirne'de toplantılar yaptığını söylüyor mu zaten yukarıda? Söylüyor. O zaman benim için ikincisi de doğrudur. Devam ediyorum. İşgallere karşı silahlı direniş yapabileceğini belirtmiştir. Bakın, yapabileceğini diyor. Yapmıştır demiyor. Çünkü işgallere karşı silahlı direniş yapan kimdi? Kilikyalılar Cemiyeti'ydi. O yüzden üç de benim için doğru. A'yı eledim. Zaten cevabıma ulaştım. Diğer cemiyetlerden Kilikyalıların farkı neydi? Silahlı direniş yapıyordu. Bir de Milli Kongre Cemiyeti'nin diğerlerinden farkı neydi? Ulusal bir cemiyetti.
Uzun bir soru ama uzun sorular her zaman basit olur. Hemen okuyoruz. Bu iki cephede ortak olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı sırasında bazı cephelerde mücadele etmiştir. Hatırlayalım, cephelerimiz nelerdi? Taarruz cepheleri vardı. Taarruz cepheleri, Kafkasya, Kafkasya ve Kanal cephesi. Bunlara saldırıyorduk fakat başarılı olamıyorduk. Savunma cephelerimiz vardı. Savunma cephelerimiz. Çanakkale en önemlisi. Çanakkale, Suriye, Filistin, Filistin, Hicaz, Hicaz ve Irak cephelerimiz vardı. Bir de yardımcı cephelerimiz vardı. Galiçya, Makedonya ve Romanya cepheleri vardı. Filistin cephesi. Osmanlı İngilizlerinin elinde bulunan Filistin'i geri almak ve Kudüs'ü kontrol altına almak amacıyla saldırıya geçti. İngilizlerin güçlü birlikleri ve çöl iklimi nedeniyle Osmanlı ordusu geri çekilmiştir. Tamam. Irak cephesi Osmanlı Basra'yı ele geçirerek İngiltere'nin Hindistan'daki bağlantısını kesmek istemiştir. Sonuç, sıcak hava ve su sıkıntısı nedeniyle Osmanlı ordusu ağır kayıplar vererek başarısız olmuştur. Hemen yukarıdaki e, metine bakarak artık cevaplıyorum. Saldırı girişiminde bulunulmuştur. Olabilir, kalsın. Ama emin olmadığım için aşağıdan eleme yapmıyorum artık. Kaybedilmelerde iklim şartları etkili olmuştur. Evet, bak yukarıda ne diyor? Çöl iklimi diyor. Burada da pardon sıcak havadan bahsediyor. O zaman iki benim için kesinlikle doğru. Hemen eleyelim. Bir şık gitti olsun. Amaç daha önce kaybedilen toprakları geri almak. E, Osmanlı İngilizlerin elinde bulunan Filistin'i geri almak istiyor. Osmanlı Basra'yı ele geçirmek istiyor. O zaman üç de benim için doğru. B'yi denedim. Şimdi emin olmak için bire tekrar bakıyorum. Saldırı girişiminde bulunulmuştur. E, Osmanlı İngilizlerin elinde bulunan Filistin'i geri almak için ne yapıyor? Saldırıyor. Diğeri de Osmanlı Basra'yı ele geçirerek, yani biz saldırıp Basra'yı ele geçirmişiz. O yüzden bu da vardır. Cevabımız bir, iki ve üç, yani D şıkkı. dört. Buna göre söz konusu genelge ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz? Mustafa Kemal Paşa'nın hazırladığı bir genelge taslağı için bölgede bazı komutanların görüş ve onayı alınmıştır. Hatırlayalım, Mustafa Kemal en son Çanakkale cephesinde çilekli, çilekli süt diye kodlamıştık. Hangi cephelerdeydi? Çanakkale, Çanakkale, daha sonra Kafkas, Kafkas, S ise neydi? Suriye cephelerinde. Ve Suriye cephesindeyken Amerika Birleşik Devletleri'nin Wilson ilkelerinin yayınlanmasıyla beraber Osmanlı savaştan çıkmıştı ve Mustafa Kemal nereye gelmişti? İstanbul'a gelmişti ve İstanbul'dan daha sonra Samsun ve civarında karışıklık çıkınca nereye gitti? Hemen bir kronoloji yapmak istiyorum şöyle.
bir. on dokuz Mayıs Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Ne yaptı? Samsun'a geldi ve Samsun'da ne hazırladı? Samsun raporu. Samsun raporu. Raporu. Daha sonra Samsun raporunda ne demişti? <clears throat> Tekrar olsun diye anlatıyorum bunu. Samsun raporu ne demişti? Buradaki karışıklığın sebebi Türkler değil, Rum çeteleridir. Ve oradan nereye geçti? Havza'ya geçti ve Havza Genelgesini yayınlamıştı. Havza Genelgesi'ne karşı ne demişti? Protesto ve mitingler düzenleyin işgallere karşı. Ondan sonra Amasya'ya geldi. Amasya Genelgesi. Genelgesini yayınladı. Ve Amasya Genelgesi'ni hatırlayın, diğer kişilere de imzalatmıştı. Neden diğer kişilere de imzalatmıştı? Kazım Karabekir, Cemal Paşa gibi önemli kişilere telgrafla da onaylatmıştı. Çünkü tek başına yapmadığını, bu bir milli direniş olduğunu halka göstermek istemişti. Amasya'dan sonra hatırlayalım Erzurum Erzurum Kongresi gerçekleşti. Ama Mustafa Kemal toplamamıştı. Bunu Kazım Karabekir ve Doğu Anadolu Müdafaa Yapı. Oradan Sivas Kongresi, Sivas Kongresi ve daha sonra ise Amasya, Amasya görüşmeleri, görüşmeleri. Bunlar bizim bağımsızlık yolumuzda attığımız önemli adımlardır. Şimdi ülkenin bağımsızlığı ve bütünlüğü tehlike altındadır. Evet, doğru. Mevcut yönetimin sorumluluğunu yerine getirmemektedir. Tamam. Halkın kararı ve azim bağımsızlığın teminatıdır. E, Amasya'da biz bunları gördük zaten. Osmanlı hükümeti üstüne düşen görevi yerine getirmiyor gibi cümlelerimiz, maddelerimiz vardı. Yönetim üzerinde, üzerindeki eleştiriler yapılmıştır. Evet, çünkü ne diyor? Üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmediğini söylüyor. O yüzden A'yı eledim. Ulusal direnişin gerçek gerekçesini açıklaması. Evet, çünkü ne diyor? Ülkemiz artık işgal altındadır. Eledim. Genelge yalnızca Mustafa Kemal Paşa'nın kişisel görüşlerini yansıtmaktadır. Yanlış. Diğer paşalar da bunu ne yapmış? İmzalamış. İmzaladıkları için onların da görüşleri burada artık vardır dememiz lazım. Bağımsızlık mücadelesinin temel ilkeleri vurgulanmıştır. Evet, bağımsızlık ve bütünlüğü tehlike altında ve bunu kararı, yani bağımsızlığın kararını millet verecektir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geldik beşinci soru. Buna göre söz konusu genelge ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz? bin dokuz yüz on dokuz yılında Anadolu'da işgallere karşı bir genelge yayınlanmıştır. Bu genelgede işgallere tepki gösterilmesi, halkın bilgilendirilmesi ve protesto etkinlikleri yapılması istenmiştir. Ancak azınlıklara zarar verilmemesi gerektiği vurgulanmıştır. Neyden bahsediyor? Havza genelgesinden. Genelgesi.
Hangisine ulaşılmaz? Azınlıklara ayrıcalık tanıyoruz. Hayır, azınlıklara ayrıcalık tanımak değil. Amaç neydi? Mondros'un, Mondros'un yedinci maddesini uygulatmamak arkadaşlar. Çünkü Mondros'un yedinci maddesi neydi? Kendilerini güvende hissetmezlerse işgal edebilirlerdi. O yüzden azınlıklara ayrıcalık tanımak değil, sadece yedinci maddeye uygulanmasın diye ulaşılmazı zaten bulduk. Diğerlerini eleyebilirim. Geldik altıncı soru. Atatürk'ün bu sözü ile vurgulamak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Bir millet dayanışma ve ortak amaç etrafında birleştiği sürece hiçbir dış güç onu parçalayamaz. Ulusal birliğin ve beraberliğin, e, dayanışma ve ortak amaç diyor. A şıkkını eledim. A, pardon. Hangisidir diyor zaten. A şıkkı kalsın. Devam ediyorum. Etkin yönetim ve teşkilatlanma. Yönetimden, demokrasiden, cumhuriyetten bahsedildi mi? Hayır, eledim. Halkın kendi iradesiyle yönetimde söz sahibi olması. Ama burada halk kendi kendini yönetecek diye bir meclis açacaktır gibi kelimeler var mı? Yok, eledim. Tam bağımsızlığın sağlanması. Ama burada dayanışma ve ortak amaçtan bahsediyor. Tam bağımsızlıktan bahsetmediği için ulusal birlik ve beraberlik doğru şıkkımız olacak. Yedinci soru ve son sorumuz artık. Buna göre söz konusu kongre ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz? Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar arasında şunlar yer almaktadır. Yerel direniş güçlerinin etkiliği ve halkın iradesi yönetime yansıması esastır. Tamam. Yabancı devletlerin mandası veya koruması kabul edilemez. Manda ne demekti arkadaşlar? Sömürgecilikti aslında. Tamam, bunu da kabul ettik. Temsilcilerin toplandığı meclisin çalışmalarını denetimde sürdürülmesi sağlanacaktır. Tamam. Ülke sınırları içinde vatan bütündür, bölünemez. Ne arıyorduk biz? Ulaşılamazı arıyorduk. Ulusal bütünlüğün korunacağı belirtilmiştir. Doğru. Halkın yönetime katılımı önemi vurgulanmıştır. Tamam, kalsın şimdilik. Bağımsızlığın koşulsuz sağlanacağı. Bak burada ne diyor zaten? Manda veya koruması kabul etmiyoruz. Kesin bağımsız olacağız diyor. O yüzden C'yi eledim. Merkezi hükümetin yetkilerinin genişletilmesi amaçlanmıştır. Yanlış. Çünkü merkezi hükümetten kastı ne? Osmanlı Devleti'ni kastediyor ama burada artık bağımsız bir devletten bahsediliyor. Üstü kapalı bir biçimde. O yüzden cevabımız D şıkkı. E, B'yi de sileriz. Neden? Çünkü yerel direnişlerin güçlü etkinliği ve halkın iradesi dediği için, bakın halkın iradesi. O yüzden cevabımız ulaşılamaz e, D şıkkı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.